Tarık'ın villasını Burçak ve çetesi soydu. Artık bundan eminiz. Çalınan ne varsa depocu Refik'in mekanında bulduk. Tabii hard diskler hariç.
Aylin'le konuştum. Tarık Bey'e göre Üçüncü Dünya Savaşı çıkarabilecek belgeler varmış içinde.
O savaş çoktan çıktı diye biliyorum.
Yine de adam bu kadar büyük konuştuysa doğruluk payı vardır herhalde.
İşin kötüsü üç hırsız da öldürüldü. Katiller belgeleri çalmış olabilir.
Çok büyük bir oyun dönüyor baba. Sekiz kişi öldürmüş, pompalı çetesi var. Başka birileri gidip aynı yöntemle cinayet işliyor, bizi oyalıyor.
Biz pompalıları ararken esas katiller dışarıda geziyor.
Bu işin arkasında kim varsa adı o belgelerde geçiyor olmalı. Peki Tarık Bey'in şüphelendiği kimse yok muymuş?
Kolay gelsin arkadaşlar.
Aa, sağ olun müdürüm.
O, buyurun buyurun, hoş geldiniz.
Aras Bey'le tanışıyorsunuz.
Evet.
Evet. Hayırdır müdürüm? Aras Bey'in sebebi ziyareti ne?
Buyurun anlatın.
Sizin yüzünüzden savcılık ayağa kalktı. Şimdi de gidip gazeteciyle konuşmuşsunuz.
Konuştuk evet. Kiminle konuşacağımızı size sormamız mı gerekiyordu?
Başkomiserim, zaten cinayet işine dört koldan girip ortalığı karıştırdınız. Buldunuz katilleri, tamam.
Kime göre tamam?
Bana göre. Yetmez mi?
Ne oluyor lan?
Şşş, sakin sakin.
Sen kiminle nasıl konuşuyorsun?
Müdürüm, bir şey demeyecek misiniz?
Yo. Sen gayet iyi gidiyorsun.
Üslubunu düzeltmezsen bu konuşma hiçbir yere gitmeyecek Aras Bey.
Doğru. Gitmeyecek. Zaten ben de onu söylemeye gelmiştim.
O zaman söyle ve git. Hadi.
Başkomiseriniz hakkında disiplin soruşturması açıldı. Buyurun.
Soruşturma mı? Sebep nedir?
Göreviniz olmayan bir soruşturma yürüttünüz. Ayrıca Burçak ve çetesinin cinayeti ve gazeteci Tarık Bey'in soyulmasıyla ilgili elinizde ne kadar delil varsa ilgili birime teslim edeceksiniz.
Çıkın dışarı. Çıkın.
Rıza sakin, sakin, sakin.
Sen kimden yanasın Arif?
Bakın, ben savcılık makamını temsil ediyorum. Siz beni kovamazsınız.
İlk değilsin, son da olmayacaksın. Ama ben hep bildiğim işi bildiğim gibi yapacağım.
Bu mu son sözün?
Değil. Şimdi defol git buradan! Defol!
Son günlerim bunlar. Tadını çıkarsan iyi olur.
Buyurun arkadaşlar. Burçak cinayetinin dosyaları. Başkomiserim de imzalayacak.
Eksik yok değil mi komiserim? Savcı vekili bizim müdüre esmiş gürlemiş. Sıkıntı olmasın sonra.
Olmaz oğlum olmaz. Sizden ne aldıysak geri verdik işte.
Hani kendinize de bir şeyler ayırdıysanız.
Çok uzattın ama ben de uzatayım mı ha?
Tamam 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 dur dur dur. Arkadaşlar vazifesini yapıyor.
Efendi gibi yapsınlar.
Tamam bitti burası, gelmeyin daha fazla hadi.
Kolay, kolay gelsin.
Kolay gelsin.
İyi günler.
Çalışmalar.
Yukarıdan soruşturma, aşağıdan bunlar. Ne yapacağız müdürüm?
Benim soruşturmadan yana içim rahat. Alnının akıyla çıkacak Hüsnü.
Sağ olun müdürüm.
Haksız mıyım Rıza? Ne zorluklar açtı bu ekip. Bu ne ki yanında?
Bize söylemek istediğin bir şey var mı Çoban?
Nasıl Rıza bu?
Her şeyi teslim etmedin değil mi? Başladığın işi ilk rüzgarda bırakmazsın sen. Hiçbiriniz bırakmazsınız da.
Ne oluyor arkadaşlar?
Bir saniye Arif. Ha Hüsnü?
Arkadaşlar dediğim gibi. Onlardan ne aldıysam geri verdim. Ama bunu biz bulduk. Burçak'ın odasında.
Helal be usta.
Hüsnü ne yaptın sen?
Biz doğru iz üzerinde olmasak bunlar böyle üzerimize çullanmazdı müdürüm. Haksız mıyım Rıza Baba?
Haklısın. İyi yaptın, iyi yaptın.
Bir tane anahtarla çözecek misin işi? Her şeyi verdin adamlara.
Hepsinin kopyası var müdürüm.
Ne?
Şimdi oldu işte.
Yok. Hepiniz delirmişsiniz. Ne halt ederseniz edin. Görmedim, duymadım, bilmiyorum.
Sağ olun müdürüm, sağ olun. Bu anahtar nereye açıyor? Bulacaksınız. Tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Hadi. Çıkalım hadi.
Bu soruşturmada üstlerinizin emri doğrultusunda mı hareket ettiniz? Yani bu söylediklerinizden bunu mu anlamalıyım?
Ortada bir cinayet varsa, hele de senelerce beraber çalıştığım bir silah arkadaşımın çocuğuysa, bunun için kimsenin emrini beklememe gerek yok sayın savcı yardımcım.
Yani istediğim zaman, istediğim vakaya dalar, girer, darmadağın eder, çıkarım diyorsunuz. Öyle mi başkomiserim?
İstediğim zaman değil, gerekli gördüğüm zaman.
Bu yüzden mi üstünüze vazife olmayan bir soruşturmaya dahil ettiniz kendinizi?
Allah'ım yarabbim. Üstüme neden vazife olduğunu az önce anlatmaya çalıştım sayın savcı yardımcım.
Belli. Sicilinize bakınca her şey anlaşılıyor. Üç sefer soruşturma geçirmişsiniz. Bununla birlikte dört. İki kere maaş kesme cezası, bir de zorunlu tayin.
Sicilimde ne yazıyorsa hepsiyle gurur duyarım. O gururu da benden kimse alamaz.
Anlaşıldı. Çıkabilirsiniz.
İyi günler.
Usta ne oldu?
Ne olacak usta? İtiştik durduk adamla.
Sonuç?
Daha belli değil ama sürgüne kadar yolu var.
Ne yapacağız? Duracağız değil mi?
Ne durması Allah'ını seversen. Bulalım şu Burçak'ın katillerini. Anası kardeşi perişan kızın. Hadi.
Bırakmıyor polis işin peşini.
Attık ya önlerine cinayetleri işleyenleri. Daha ne istiyorlarmış?
Aslında savcılık kapatmıştı dosyayı. Ama özel birimden bir başkomiser var. O bırakmıyor peşini.
Savcılığa rağmen mi?
Savcılığa rağmen. Ölen kızın aile dostuymuş. Şahsi mesele yapmış.
Ayak bağı istemiyorum Cemre. Gürültü patırtı çıkarmadan halledin bu işi. Sarı'yı da ara, destek atsın sana.
Baş üstüne Gündüz Bey.
Ben onu sorgulamıyorum da o beni sorguluyor sanki. Bidik dik konuşmalar, ukalalıklar, laf sokmalar. Ama dur sen. Başına geleceklerden haberi yok da. Yok yok, gerek yok. Ama sen dediklerimi yap. Yardım et. Çok beklemezsin, merak etme. Ağlata ağlata yollarım ben onu. Herhalde yani. Tamam, görüşürüz.